Tabi şeytanın hileleri yine bitmiyor. Sağdan yanaştığı da var dedik. Başka ne var? Bir genç saatini kurdu sabah namazına. Saati çaldı. Şeytan bir fısıldadı. Ya yat dedi beş dakikada. Adam dedi şeytanın düğümü. Kalktı. Abdeste de fısıldadı. Abdestini de bir güzel aldı. Tekbir almaya gidecek. Tam namaza duracak. Şeytan der ki ya Allah'ın huzuruna pijamayla mı duracaksın? Bari giyin. Kapı çalsa kapıyı açamayacaksın böyle. Allah'ın huzuruna duruyorsun. Utanmaz herif. Bari bir giyin bari. Genç der ki doğru. Giyinir. Şeytan der ki ya bak vakit de var. Camiye yetişebilirsin cemaate. Hazır giyindin. Camiye git. Camiye gidiyor. yirmi yedi kat daha fazla sevap var. Değil mi? Camiye gider. Camide üç beş tane yaşlı dayı amca vardır. Genç birdenbire der ki dur şöyle öne doğru gideyim. Görsünler beni. Genç yaşta camiye gelmiş. Beni takdir etsinler. Burada riyaya girmiş olur. Fark ettin mi şeytanın hilesini? Baktı namazdan vazgeçiremeyecek. Bu sefer diyor giyin. Giyindin hadi bari camiye git. Camiye gittiği anda yapışıyor orada. Diyor ki biraz önlerde dur da görsünler bak. Bu yaşta daha namaz kılıyor, yetmiyor, cemaate geliyor. Orada ibadetini riyaya düşürür. Gerçi farz ibadetlerin riyası olmaz burada Efendi Hazretleri. Çünkü farz. İstersen yani isteyerek yap ya da istemeyerek yap o ibadeti. Farz üzerinden düşer.